Pazara kadar, mezara kadar, gelirim sen de mezara kadar. Ayrılmak yok en son gün bile tarih bizi yazana kadar.
İyi ki var ünitesinin özetini hep beraber yapmaya çalışalım. Teknoloji kullanılarak üretilen alet, makina ve bu gibi araçlara teknolojik ürün denir. Teknolojik ürünleri yaşamımızın neredeyse her alanında kullanmaktayız. Hangi alanlarda kullanırız? Çocuklar, teknolojik ürünleri ulaşımda kullanırız. Uçak, tren, otomobil gibi ulaşım araçları bizlere daha kısa sürede ve daha güvenli şekilde ulaşım imkanı sağlar. Eğitim alanında kullanırız. Eğitim alanında kullanılarak teknolojik ürünler bilginin eğitim ortamına daha kolay aktarılmasını sağlar. Projeksiyon, tepegöz, bilgisayar gibi eğitim alanında da teknolojik ürünleri kullanırız. Teknolojik ürünler sağlık alanında da kullanılır. Hastalara kısa sürede tanı ve tedavi imkanı sunar. Bu ürünler ev ürünleri olarak da karşımıza çıkar. Teknolojik ev ürünleri zamandan ve emekten tasarruf edilmesini, işlerin daha kolay yapılmasını sağlar. Mesela çocuklar buzdolabı, ütü, çamaşır makinesi, elektrikli süpürge. Çocuklar, eskiden kirli çamaşırlarımızı annelerimiz ellerinde yıkarlardı. Tabi bu daha çok masraf ve daha fazla zaman gerektiriyordu. Oysa şimdi çamaşır makinesinde bir saat içerisinde ve eski yıkadığından daha fazla çamaşırı yıkamak mümkün olmaktadır. Teknolojik ürünler daha çabuk ve daha kolay haber alma ve iletişim kurma imkanı sağlar. Telefon gibi, faks makinesi gibi eskiye oranla daha çabuk ve daha kolay haber alır, iletişim kurabiliriz. Teknolojik ürünler hayatımıza kolaylık sağlamaktadır. Ama onları kullanırken her zaman dikkatli olmalıyız. Çocuklar, iyi ki var ünitesindeki bir diğer konumuz zamanı ölçme. İnsanlar bir eylemin, olayın ne kadar sürdüğünü belirlemek için çok uğraşmışlardır. Araştırmalar yapmış, çeşitli yöntemler geliştirmişlerdir. Bu yöntemlerden bazılarına bakalım. Çocuklar, bunlardan birincisi güneş saati. Zamanı ölçme ile ilgili ilk çalışmalar güneş saatiyle başlamıştır. Bu ilk saatler yüzyıllar boyunca zamanın ölçülmesi için kullanılan en yaygın araçlardan biridir. Güneş saatleri özel olarak hazırlanmış bir milin gölgesinin güneşin görünen hareketine uygun olarak yine özel olarak hazırlanmış mermer, taş veya madeni bir zemin yani katran üzerindeki hareketine göre zamanın ölçülmesine yarayan araçlardır. Saat güneşin oluşturduğu gölgeyi ölçmekteydi. Bu nedenle güneş saatleri ancak bol güneşli ülkelerde ve gündüzleri kullanılabiliyordu. Güneş saatini gece kullanamayız ve onun olması için Güneşli bir ülkede yaşaman gerekiyor. Mesela İngiltere üç yüz altmış beş günün üç yüzü yağmurludur. Güneş saati İngiltere'ye göre bir saat değildi eskilere göre. Çocuklar, ikinci olarak su saatleri karşımıza çıkar. Güneş saatleri kadar eskiye dayanır. Ancak tam zamanı bilinmese de ilk tipleri, ilk yapılan örnekler Mısır'da bulunmuştur. Dibinde delik olan bir kovanın boşalması ve dolmasıyla zamanı gösterir. Güneş saatleri belirli bir zamanı gösterirken su saatleri ne kadar zaman geçtiğini de gösteriyordu. Bu nedenle su saatinin icadı zaman ölçümünün gerçek başlangıcı sayılabilir. Bu saatleri sade olmalarına rağmen sorunluydular. Soğuk bölgelerde suyun akışkanlığın azalması, deliğin tıkanması, suyun sabit olmaması gibi sorunlar vardı. Buna rağmen su saatleri yüzyıllarca kullanılmıştır. Bilimde eksik gördüğün bir üründe daha iyi yapmak için uğraşırsın. Daha iyisini yapmak için uğraşılır. İnsanlığın, insanoğlunun kullandığı bir diğer saat de kum saatidir. Kum saatleri zamanın geleneksel sembolüdür. Saatin ilk tasarımı olan yumurta biçiminde camdan kaptan akan kum yüzyıllar boyunca sabit kalmıştır. Saatlerde kumun yanı sıra bazen pudra haline getirilmiş yumurta kabuğu, civa ya da ince toz siyah mermer de kullanılmıştır. Camcılık becerisi geliştikçe kumun doldurulduğu ağız da eritilerek kapatılmış, kumun nemlenerek akışının zorlanmasının önüne geçilmiştir. Çocuklar, en son teknolojik ürün olan saat de mekanik saatlerdir. Bu tür saatlerdeki mekanizma ağırlığın asılı olduğu ipi ya da zinciri kısa aralıklarla tutan ve bırakan bir düzendir. Bu düzen tüm modern saatlerin de ortak özelliğidir. Çocuklar, zaman kavramında saatler kadar takvimin de önemi vardır. İnsanlar zaman kavramını fark ederek çok eski çağlardan beri zamanı öğrenmek için çeşitli takvimler yaptılar. Çocuklar bu takvimleri yapabilmek için gökyüzünü, doğa olaylarını hep izlediler. Devamlı aynı zaman içerisinde gerçekleştiren olayları araştırdılar. Örneğin yıldızların, ayın, güneşin, dünyanın hareketlerini izlediler. Bu hareketlerin sürelerinin değişmediğini gördüler. Mesela ayın hareketleri her ay içerisinde aynıdır. İlk dördün, son dördün, hilal, dolunay bunların sürelerine kadar aynıdır. Bunları zaman olarak belirleyip bir aylık kavramı çıkartabilirsiniz. Gözlenen zamanlar ve belirli sürelerle tekrarlanan gelişmeler gün, ay, yıl gibi zaman birimlerinin ortaya çıkmasına neden oldu. Eskiden Mezopotamya, Mısır, Çin uygarlıklarında insanların kendilerine özgü takvimler geliştirdikleri de bilinmektedir. Bunlardan en yaygın olanı miladi ve hicri takvimdir.
Miladi takvim günümüzde en çok kullanılan takvimdir. Milat doğum anlamına gelir. Doğum takvimi. Bu takvimde esas olan Hazreti İsa'nın yedi gün sonraki, doğumundan yedi gün sonraki bir Ocak günü başlangıç kabul edilir. Miladi takvimde güneş yılı esas alınır. Nedir güneş yılı? üç yüz altmış beş gün altı saattir. Yani dünyanın güneş etrafında dönüp tekrar aynı noktaya geldiği yer. Çocuklar altı saat önemli. Bu altı saatler her dört yıla bir yirmi dört saat eder altı kere dörtten ve bu yirmi dört saatte bir gün süresine eşittir. O dört yıla biz artık, artık yıl diyoruz. O yıllar üç yüz altmış altı gün olur. Gün olarak da yirmi sekiz çeken Şubat ayına eklenip o dört yılda bir Şubat ayı da yirmi dokuz gün olur. Bir diğerinde hicri takvim olduğunu söylemiştik. Hazreti Muhammed'in Mekke'den Medine'ye göç ettiği gün bu takvimin başlangıcı olarak kabul edilmiştir. Çocuklar yine bu takvimde de miladi takvim gibi bir yıl on iki aydır. Ancak burada ay yılı kullanılır. Ay yılı ayın dünya çevresinde on iki kez dönmesi için geçen zamandır. Hicri takvimde aylar yirmi dokuz ile otuz gün arasında değişir. Oysa miladi takvimde otuz ile otuz bir gün arasında değişir. Çocuklar soru olarak en önemli şey burada nedir? Ne esas alınmıştır hicri takvimde? Ayın dünya çevresinde on iki kez dönmesiyle geçen zamandır. Miladi takvimde dünyanın güneşin etrafında bir tam tur atmasıyla olan gündür. Çocuklar ayrıca Türkler tarihte on iki hayvanlı takvim, Celali takvim, Rumi takvim, Hicri ve Miladi takvimi kullanmışlardır. Takvimi ilk kez de Sümerler kullanmıştır. Çocuklar bir toplumda takvim, zaman, saat gibi kavramlar araştırılıp bunu ilk çıkartan o medeniyet oluyorsa biz o medeniyet için astronomi alanında da gelişmiştir diyebiliriz. Sorularda çıkabilir. Bilgisayar kırk beş elli yıldan beri insanlığın hizmetinde yer almıştır. Çocuklar sadece yer almamıştır, artık hayatımızın vazgeçilmez de bir parçası olmuştur. Bankalardan kartlarla para çekebilmemiz, elektronik bilgi işlemle, telefonlarla kaliteli görüşme yapabilmemiz ve burada sayamadığım daha birçok kolaylık hep bilgisayar sayesinde hayatımıza girmiştir. İlk bilgisayar sol tarafta, bakın çocuklar bu bilgisayar askeri uygulamalarda kullanılmak üzere bin dokuz yüz kırklı yıllarda Amerika'da on sekiz bin adet elektronik tüp kullanılarak yapılan elektronik bilgisayar otuz ton ağırlığında yüz altmış yedi metrekare büyüklüğündeydi. yüz altmış yedi metrekarede hani bir evden çok çok büyüktür. Çok büyük bir evdir yüz altmış yedi metrekare. Öyle düşünelim, aklımıza öyle gelsin. Saniyede beş bin tane toplama işlemi yapabiliyor. Ama aşırı ısınma sebebiyle bir dak-, birkaç dakika içinde hemen arızalanıyordu. Tabi zamanla boyutları küçülmüştür. Ekranda görüyorsunuz. Küçülen bu bilgisayarın gelişen teknolojisiyle birlikte fiyatı da düştü. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında üniversite ve büyük şirketler dışında kullanılabilecek kadar ucuzlamıştır. bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında ilk kez piyasaya çıkan Apple bilgisayarları ise bir evin garajında iki arkadaş tarafından üretilmiştir. Ekran olarak televizyon kullanılmasına rağmen Apple'ın bir de klavyesi vardı. Klavye tuşların bulunduğu takım. Artık herkesin sahibi olabileceği kişisel bilgisayarlar dönemi başlamış oldu. Çocuklar, bilgisayara P C de denir. P C personel computer'dır. Computer bilgisayar, P de personel. Kişinin bilgisayarı. Günümüzde ise uygun fiyatlarla hemen hemen her evde bilgisayar görmekteyiz. Bilgisayarlar yaşamımızın bir parçası haline gelmiştir. Birçok icat insanların ihtiyaçlarından ortaya çıkmıştır. Teknolojik ürünlerdeki gelişmelerin nedeni de ihtiyaçlardır. Siz de ihtiyaçları düşünerek yaşamınızı kolaylaştıracak bir ürün icat çıkartabilirsiniz. Ürün tasarlamak istiyorum. Hangi aşamalardan geçeceğim? bir. Hangi ihtiyaca yönelik ürün tasarlayacağınıza karar verin. Yararlanacağınız kaynakları belirleyin, bilgi toplayın. Kullanacağınız malzemeleri belirleyin, temin edin. Projenizi yapmak için kendinize bir çalışma planı hazırlayın. Projeniz süresince öğretmeninizle ya da büyüklerinizle görüşebilirsiniz. Projenizi hazırlayın ve raporunu oluşturun. Projenizi öğretmen ve arkadaşlarınıza sunmadan önce birkaç deneme yapabilirsiniz. Teknolojik ürünleri yaşamımızı kolaylaştırmak için kullanırız. Bize emek ve zaman kazandırırlar. Örneğin bilgisayar ve internet sayesinde aradığımız bilgilere kısa sürede ulaşabiliriz. Ancak teknolojik ürünlerin yararlarının yanı sıra zararları da vardır. Ürünlerin zararlarından korunmak için neler yapılmalıdır? İşte bunlardan dört tanesi. Televizyon en çok kullandığımız teknolojik ürünlerden bir tanesidir. Bunları yakın mesafeden izlemememiz gerekir.
Cep telefonu ikincisidir mesela. Bunların kullanılmadığı zaman kesinlikle kapatılmalıdır. Toplu taşıma araçlarında lütfen cep telefonlarınızı kapalı tutunuz uyarısına uyulmalıdır. Elektrikli aletler kullanılırken ıslak mekanlarla temas etmemeliyiz. Elektrik çarpabilir. Radyo, elektrikli saat gibi araçları mümkünse pilli kullanalım. Çocuklar, iyi ki var ünitesinin konularını genel olarak bir tekrar ettik. Bunu bu üniteyle ilgili çıkan soru çözümlerimizle de pekiştirebilirsiniz.